Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Dükkanımıza ufak tefek değişiklik yaptık. Şu tenteneleri söktük. Ve burada dünden beri şu boya alan uğraşıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde boyadık. Mavimsi boya vardı biliyorsunuz. Ee, dünden beri vallahi gene biz boyadık. Ee, güzel bir şekilde boyadık. Şuraya şu şeyi yaptım. Dışarıya yem koymak için arkadaşlar, yani örnek veriyorum şöyle çuvalı arttırdık ya. Şu şekilde çuval seviyesini yükselteceğiz. Örnek vereyim, dükkanımızı biz hep sürekli biraz, ben biraz temizliği <laughs> seven bir insanım. Kirli oldum sıkıntı ararım. İçeriye örnek vereyim yıkadığımızda e, su filan buradan geldiğinde yemlere filan gelmesin diye bu sistemi yaptım dünler. Sabit kalsın diye. Zaten burada sabit kalacak yem, yani kımıldatmayacağız. Sadece buradan yemimiz içeride kalmadan buradan vereceğiz. Bizim çatılarımız darba sistemi otomatikman kapanıyor zaten. Bu şekilde yaptık. Ee, içerideki yemlere bugün palet gelecek. Hepsini paletlerin üstüne koyacağız zaten. Onun dışında burayı güzel bir şekilde boyadık arkadaşlar. Komple güzel bir şekilde boyadık. Boyamızın rengini gri ve beyaz yaptık. Güzel bir şekilde. Şurayı da güzel bir şekilde boyadık. Vallahi ufak tefek uğraşıyoruz. Dışarıyı süslememiz gerekiyordu. Çünkü dışarıdan güzel bir görüntü sağlayacağız. O yüzden çaba gösterdik biraz. Bundan böyle güzel bir şekilde çizgileriyle beraber boyadık. Çizgilerini yani güzel bir şekilde şöyle ayarladık. Griyi biraz kalın yaptık. Beyazları biraz ince yaptık. Bence güzel oldu ya. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar rengi? Bence rengi güzel oldu. Maviydi, çok çirkin oluyordu artık. Onun dışında içerinin raflarını falan düzdük. İçeriği güzelleştiriyoruz. Bu içeriği şey yaptık. Bu arka tarafını sadece gri yaptım. Zaten yem falan gelecek ya, kapatıyor. Dışarıdan biraz görüntüsü benim için çok önemli. İçerisi de güzel ama güzel bir şekilde olacak. Buralara hem dükkan ismini yazacağız. Şu üstünü değerlendireceğiz. Diğer taraftan ona göre bir şeyler yapacağız. Ee, vallahi resim mesim bir şeyler, şu güvercin resmi, yem resmi falan güzel bir şekilde yazacağız. Şurayı tekrardan bozduk. Çünkü şuraların e, boyadık. Buraları da boyadık. O yüzden bu şekilde yaptık. Şimdi ilaçlardan gelenler oldu. Bugün de tekrardan gelenler oldu. Şu yavru hapımız geldi. İstanbul Loft'un ürünü. Doğal sarımsak yağı falan geldi. Şu taşlarımızdan geldi. Elimiz her yerimiz tekrardan <laughs> yağ oldu. Şu elektrolit geldi. Sonra şu şeylerden geldi. Burayı da yavaş yavaş bu süreçte de tamamlamaya çalışıyoruz. Yem çeşitlerimiz burada. Kazzomuz falan gelecek. Diğer yemlerimiz gelecek. Biraz dağınıklık var şu an. Zaman içerisinde hepsini toparlıyoruz arkadaşlar. Bu rafımızı da en son size bu, bu şekilde gösterdik mi bilmiyorum ama şu şekilde düzdük arkadaşlar hepsini. Işık sistemi şu an çok zayıf. Işığın sistemini ayarlayacağız. Bu hafta onu da halletmeye çalışacağız. Işığımızı aydınlatmamızı güzel bir şekilde yapacağız.
Ee, şu an örnek vereyim, buraya kedi maması, köpek mamaları falan e, onlardan da getireceğim. Yani güzel bir şekilde, yani yok yok yapmaya çalışacağım. Hatta bir kardeşimiz yoruma yapmıştı, yok yok diye yaptı adını. Ona da buradan teşekkür ederim. Bu ürünlerden dışarılara asacağım. Zaten burada fazla fazla var. Ee, buralarda, bunlardan dışarılara da asacağım. Dışarıyı da biraz neşelendireceğiz. Yani güzel bir şekilde A V M sistemi, market sistemini güzel bir şekilde yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Vallahi onun için çaba gösteriyoruz. Karton yemlerimiz bırdın yem burada arkadaşlar. Bunları da uygun fiyata veriyoruz. Bizden almak isteyen arkadaşlar, tüm arkadaşlarımızı bekleriz. Çember öplerimiz burada var. Bunlardan göndereceğiz. Adana'ya bunlardan da göndereceğiz. İki tane çekme öpümüz var. Ama da bunların kareleri falan da çıkmış. Onlardan da getireceğiz. Öplerimiz var, suluklarımız var. Tavuk sulukları ve burada civciv suluklarımız da var. Bak şöyle göstereyim. Şöyle küçük. Bu yemlik herhalde. Aynen bu yemlik ve burada bak şuradaki de suluk. Onlar küçük olanları. Burada diğer çeşitlerinden var. Burada bu diğerinden var. Büyük tavuk yemlikleri var. Yani bu şekilde güzel bir şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Sizce güzel olmuş mu Burak? Yani yaptığımıza değmiş mi sizce? Bu işin en güzelini yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani güzel bir şeyler ortaya çıkartmaya çalışıyorum. O yüzden gece gündüz durmadan çalışıyoruz burada. Bir yandan eksiklerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Bir yandan gereksiz bir şey de almak istemiyorum. Şu şekilde e, satılan ilaç var, satılmayan ilaç var, işe yarayan ilaç var, işe yaramayan ilaç var. O yüzden e, hepsinden bulunduracağım. Ama az gidenleri biraz daha az bulunduracağım. Yani ona göre mesela bak şu hapımız iyi gidiyor. Şundan getirdik. Şu yavru hapımızdan bayağı bir getirdik. Şu depovit ona göre biraz daha uygun. O biraz daha iyi gidiyor. Bundan da getirdik. Şu yaz geldi. Şunlar bayağı bir işe yarıyor. Ee, bir pire falan içine suyunu ilacını kattıktan sonra sulamaya falan var ya, çok iyi. Ben kendim odamda da kullanıyorum bundan. Sonra şu üçgen kazıklardan, forluklardan e, çeşit çeşit getiriyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiğinin hepsini bulundurmaya çalışıyoruz işte. Bakalım haktan hayırlısı. Umarım dışarıdaki boya rengimizi <laughs> beğenmişsinizdir.
Abi balık yemek var mı burada?
He?
Balık yemek.
Yok. Vallahi bu şekilde arkadaşlar. Bir ışıkları da güç, biraz daha güçlendirirsek daha güzel olacak. Bence dışarıdan da güzel oldu ya. Bence dışarıdan güzel oldu. Gelmek isteyen arkadaşlar varsa yeni boyadık. Zaten daha kovalarımız burada. Güzel bir şekilde boyadık. Nasıl olmuş ana?
Beğendin mi rengini?
He.
Hocam beğenmedi.
Niye?
Bilmiyorum, o rengi beğenmedi. Şirin olmamış mı rengi?
Güzel güzel görüyorsun.
Normalde kahverengi veya şöyle yeşil beyaz yapacaktık.
Amaç ne?
Tekrardan bu rengi seçtim. Dedim bu rengi yapalım. Şu duvar kırmızıydı. Mesela bu duvarı da boyadık. Binanın rengiydi.
Amaç ne?
Bunların da üzerine yem koyacağım.
Nerede?
Sabit kalacak. Yani içeriye falan su geldiğinde ıslanmasın diye yemler. Anladın mı?
İçeriye götürecek.
De, yem burada sabit kalacak.
Burada.
He. Yani yağmur falan su falan geldiğinde ıslanmasın diye var ya. İyi olmamış mı?
Olmuş. Yani bunlar kalkmayacak.
Yok. Oturmalık da güzel olmuş ama. <laughs> Mahalleden soruyanlar oluyor. Büyük adamlardan falan bilmiyorlar ya. Mantığı bunu ne yapacaksın? Abi burada kağıt oynayacaklar diyorum. <laughs> Burası oturma yerimiz. Çay yerimiz. <laughs>
Öyle saçmış ki.
Damlaydı işte, kuşların sacını kullandı. <laughs> Damdaki saclardan getirdik, profillerden getirdik. Direkt burada hallettik Tekin'le beraber. Güzel bir şekilde boyadık. Şuraya ne yapalım arkadaşlar? Kuş resmi mi yazalım? Yani koyalım. Yoksa güzel bir e, dükkan ismini, numarasını falan mı ekleyelim? Bak şurada da var. Burada da var. Şuranın boyası biraz akmış sanki. Şuranın boyası biraz akmış. Dediğim gibi arkadaşlar, bizden alışveriş yapmak isteyen arkadaşlar olursa Antep içine her yere gönderiyorum. Yani getiriyorum. Bizzat ben kendim de getiriyorum. Bizden almak isteyen arkadaşlar Instagram hesabımızdan da bize ulaşabilirler. Altta bıraktığım numaramızdan da bizden iletişim kurabilirler. En kısa zamanda inşallah şey yapacağız arkadaşlar. Bir kargo anlaşması yapacağız. Bir vergi levhamızı hemen çıkartalım. Bugünlerde çıkartacağız zaten. Direkt bir kargo anlaşması yaptı mı? Ee, gönderim yapacağız Allah'ın izniyle her yere. Şunları da verdik. Bunlar da Adıyaman'a gidiyor. Şu yemlerimiz de Adıyaman'a gidiyor. Yani bu süreçte çok şükür satışımızı da yapıyoruz. Bunlar da Adıyaman'a gidiyor. E, on çuval gidiyor. Burada sekiz var. iki de şu sert karışık yemimizden gidiyor Adıyaman'a. Yani böyle ufak tefek artık satışlarımıza da başladık. Gelmek isteyen tüm dostlarımızı da bekleriz arkadaşlar dükkanımıza. Yani tek bir şey almaya değil, çay içmeye de beklerim arkadaşlar. Yani bir şey almak önemli değil. Çaya bile herkesi beklerim. Çay kahveye gelsinler herkes. Şuraya da şey yapacağım. Şu takımlar için var ya arkadaşlar. Şunu da şöyle göstereyim.
Bak şu takımlar için bölüm bölüm şuraya şey yapacağız. Bunları da böyle asacağız. Maksat şenlensin diye şu duvar da boş durmasın. Güzel bir şekilde dursun. Bu tarafın ışığı çok zayıf. O yüzden çok karanlık duruyor burası. Burayı da aydınlatacağız. Şu taşımız da çok güzel. Bunu var ya bak şu şekilde. Bunun taşı bittikten sonra, mineral taşı içinden bittikten sonra kase olarak da kullanılabiliyor. Ayrı yere çütlü koyduğunuzda içine yem koyabilirsiniz. Ben damda bundan kullanıyorum bak. Bunu da o şekilde kullanabilirsiniz. Vallahi çaba gösteririz. İnşallah güzel bir şeyler ortaya çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Şu plastikleri buradan kaldıracağız. İnşallah hepsine güzel güzel ürünler koyacağız. Şuraya İstanbul Loft'un ürünü, Naturel'in malı ve vesaire diğer ürün çeşitlerinden bu şekilde bu tarzda hepsinden çoğaltacağız. Allah'ın izniyle inşallah. Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Sizden de desteklerinizi bekliyorum. Yerimiz arkadaşlar Abdülkadir Yüksel Hastanesi, Gaziantep Abdülkadir Yüksel Hastanesi'nin karşısında Çıksoru Semt Pazarı var. Onun da iki mahalle yukarısında direkt dükkanımız var. Şu an tabelamız Damla Market diye gösteriyor ama en kısa zamanda tabelamızı da değiştirirsek daha ferah, daha güzel bir şekilde ve daha bulunması kolay bir hale getireceğiz. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Hadi hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.